Nou Camp'ta Barcelona Real Betis'i konuk ediyor. İlk gol tehlikesi Betis'ten ve top ağlarda gol. Pabon. Pepe Mel'in takımı ikinci dakikada Nou Camp'ta bir sıfır önde. Şok bir golle başlıyor Real Betis. Iniesta. Iniesta topu taşıdı. Iniesta harika bir orta ve gol. Alexis golü attı. Iniesta'nın bu sezon on beşinci gol pası. Gol Alexis'ten bir bir. Iniesta girdi topun dibine. Xavi. Xavi bıraktı. David Villa tribünlere vurdu. Ruben Castro arkada Molina top bekliyor. Ortaya bir vuruş. Kaleci Pico. Salva Sevilla. Sol kanatta Tello. Tello ceza sahasına girdi. Tello. Tello bir anda hızlandı. Tello bunu da atamadı David Villa. İnanılır gibi değil. Bunu da kaçırdı David Villa. Bu arada Tello'nun önünde kaldı top. Çekti ikinci çalım. Vurdu. Top içeri mi vurdu? Gözler hakemde. Tam çizgide sekmiş Tello'nun topu bu arada. Nosa uzaktan bir şut, nefis bir gol. Enfes bir gol Ruben Perez'den. Ruben Perez iki bir öne geçirdi Real Betis'i. Alves arka direğe kesti. Bu kez attı. Bu kez golü yaptı. David Villa. Dört net pozisyon, bir gol. Messi topun başında. Messi plase ve gol! Harika bir plase. Leo Messi ikinci kez dokundu topa oyuna girdikten sonra. Messi, Messi, Messi. Messi doksandan döndü Leo Messi. Xavi'den Alexis'e. Alex Martinez karşısında. Messi, Messi yuvarladı. Iniesta topuk pası, Alexis çekti ve Messi'ye enfes bir pas verdi. Messi de topu ağlara gönderdi. Harika bir gol daha Barcelona'dan. dört iki oldu. Ayakta alkışlanacak bir gol.
Messi'den güzel hareketler. Messi, Messi attı, Messi gitti, Messi hat-trick'i kaçırdı doksan artı üçte Messi. Çok sinirlendi kaçırdığı gole. Barcelona dört, Betis iki karşılaşmanın skoru.